Kızım.
Fatma Ana.
Hoş geldin kızım. Gel bakayım kızım. Kızım. Ne oldu yavrum? Yavrum. Ne oldu kızım? Bir de beni. De kızım hadi.
Annemin gelini.
Oh. Oh benim kardeşim.
Babamın burada bir akrabası var. Havva.
Terzi.
Bugün Toprak'la Havva Ala'ya gittik. Havva Ala bu gelinliği anneme dikmiş. Ama giymek nasip olmamış.
Ah benim talihsizim. Ah benim kardeşim, benim ahiretliğim ah.
Sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Öz babam anneme bu gelinliği getireceği gün ortadan kaybolmuş. <laughs> Havva Ala dedi ki Atabeyler öldürmüş babamı.
Tamam, tamam yavrum.
Atabeyler babamı öldürdü dedi. Halil'le Rıfat öldürmüş babamı.
Tamam kızım. Tamam yavrum yapma.
Toprak onlarla konuşmaya gitti şimdi.
Kuzum, kuzum kendiye yapma kızım. Sakın kendiye yapayım deme. Bak adalet yerini bulacak yavrum, bulacak, sen gör bak bu sefer bulacak kızım. Kızım etme ne olur yavrum, etme kızım, etme kızım ne olur. Bak dur, dur bak. Telefon çalıyor. Kim arıyormuş seni?
Babam arıyor.
Bir bak bakalım. Ne demiş? Bak bakalım.
Baba.
Kızım, çok merak ettim seni.
Baba çok kötü şeyler duydum.
Sen neredesin kızım?
Fatma'nın yanındayım.
Tamam hadi. Hemen benim yanıma gel. Fatma'yı versene bana telefonu.
Çok.
Alo, Tahir.
Fatma. Gonca'yı buraya yanıma getir hadi.
Tamam sen bir serin kal. Tamam geleceğiz biz. Kızım, yavrum bak. Şunu sakın unutma. En karanlık vakit, gün ağarmasına en yakın olan vakittir. Her şeyler aydınlanacak kızım. Hep derin ya, su akar yerini bulur. Adalet de geç de olsa yerini bulur.